Merhabalar değerli dostlar. Kardeş ülke Azerbaycan'da ADEX Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'ndan yeni haberler aktarıyoruz. Türk firmasının Azerbaycan için hücum bot tasarladığı duyuruldu. Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret AŞ yani STM, Azerbaycan'ın ihtiyaçlarına uygun olarak tasarladığı yeni hücum botu tanıttı. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen 4. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'na STM katılırken burada ürünlerini sergiliyor. Fuarda küçük boyutlu milli denizaltı STM-500, Türkiye'nin ilk milli fırkateyni olma özelliğine sahip İstif sınıfı Milgem, döner kanatlı vurucu insansız hava aracı sistemi Kargu, sabit kanatlı vurucu İHA sistemi Alpagu ve gözde İHA sistemi Togan'da katılımcıların beğenisine sunuldu. Azerbaycan'ın talebi doğrultusunda tasarlanan STM hücum modda STM standartlarında tanıtılırken STM Savunma Teknolojileri Mühendislik ve AŞ Genel Müdürü Özgür Güleryüz de basın mensuplarına açıklamalarda bulunuyor.
Şöyle söyleyeyim, Azerbaycan hem askeri deniz projeleri kapsamında burada modeli de var aslında. Hani Azerbaycanlı kardeşlerimizin ihtiyaçlarına yönelik tasarlanmış bir gemimiz var. Tamamen onların taleplerine göre yapılmış tanıtımlarımızı burada yapacağız. Tasarımlarımızı sunacağız inşallah.